Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi ShibaSwap'la alakalı bazı ekstra bilgiler vermeye çalışacağım. Şu anda ShibaSwap e, açık gibi görünüyor. Fakat sadece içindeki Bury e, sekmesi hareket halinde. Bury sekmesinde sadece Bury S H I B e, stake'i yapabiliyoruz. Fakat diğer e, yapılan e, sekmelerin hiçbirisi çalışmıyor. Mesela e, bir geri geliyorum. Mesela Swap Bonafilo zaten coming soon diyor. Woof e, işlem dışı, Fetch işlem dışı, Dig. E, sadece Bury sekmesinde şu anda işlem yapılabiliyor, stake yapılabiliyor. E, fakat Shiba'nın kendi resmi sitesine girdiğiniz zaman en aşağıda e, neredeydi bu? Heh. ShibaSwap'ın teftiş raporu var arkadaşlar. CertiK grubunun. Oraya tıkladığınız zaman kendiniz de göreceksiniz. Aşağıda diyor ki hala uzmanlarımız tarafından değerlendirme devam ediliyor. Yani şu anda e, ShibaSwap'a e, bir takım girişler mevcut, söz konusu. Hatta az önce on dört milyonlardan şu anda yüz üç milyonlara kadar ShibaSwap'a girişler yapıldı. PancakeSwap bu arada tutuşmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, ShibaSwap'ın yüz üç milyon oldu ama e, tam olarak tam manasıyla verimli bir şekilde çalışmıyor. Kendiniz de siteyi kontrol ederseniz e, gecikmeler vesaire yaşanıyor. Bizim Gate nokta i o borsasının biraz daha amatörü gibi duruyor şu anda. Bence buna biraz daha bir şeylerin yapılması gerekiyor. Ee, biz şu anda ne yapabiliriz? MetaMask cüzdanı açabiliriz. MetaMask cüzdanımızı buraya bağlamayı öğrenebiliriz. Ee, bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Bilenlere zaten e, sözümüz yok. Ee, MetaMask cüzdanı nasıl kullanılır? Bununla alakalı birkaç tane videolar var. Bunları izlerseniz arkadaşlar onu buraya bağlarsınız. Bir on dolarla falan e, deneme atışı yapabilirsiniz. Veyahut da yapmayın. E, şöyle bir piyasa rahatladığı zaman biz zaten bununla alakalı video çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, yani ShibaSwap açılmadı derken aslında açıldı ama açılmadı gibi. Yani çok şu anda e, yine amatör gibi duruyor. Buna rağmen tabii ki bütün tokenler düşerken, coinler düşerken e, Shiba'mız az önce dokuz sıfır dokuzlara kadar vurmuştu. ShibaSwap şöyle bir e, hacmini büyü-, büyütsün arkadaşlar. bir sıfıra atalım. E, bizi beğenmeyen arkadaşların önünde kahvemizi içeriz. Kendinize iyi bakın. Gelişmelerle birlikte olacağız.